Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift tarihinin en bozuk kahramanlarından biri AP Nautilus oynayacağız. Ormanda AP Nautilus çok güçlü arkadaşlar. Şöyle base'imizi bastık. İkinci skillimizi açacağız. Hop şöyle koşalım arkadaşlar. İkinci skillimizi de açtık. AP orman çok güçlü oluyor. Çok çok güçlü oluyor. Yani gördüklerinize inanamayacaksınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki kardeşim bu hasar ne böyle diyeceksiniz. Ben buna eminim. Haberiniz olsun. Şöyle smite'ımızı da attık. Hemen buradan başlıyoruz. Çekil lan. Oğlum ne yaptınız lan? O ona salacağım dedi. O ona salacağım dedi. Herhalde anlaşamadılar. Burada faillediler. Sıkıntı yok. Haydi bakalım. Bu arada umarım video hoşunuza gider. Eğer ki video hoşunuza giderse arkadaşlar lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Bunlar birleştirilerek daha rahat kesiliyor. Daha ben faillerim diye korkuyorum. Kanka ne çabuk öldün lan. Çok çabuk geldi. Gidip deneyelim mi? Oo, emoji memoji de atıyor ha. Orayı zorlar mı? Zorlamadı. Sıkıntı yok. Koşalım. Solo baron alıyor. Alayına tek atıyor. Yani nasıl bu kadar güçlü bir çar ben onu anlamadım abi. Şöyle üçüncü skillimizi de bastık. Hop. Oğlum böyle bir orman dönme gördünüz mü arkadaşlar? Yani böyle bir orman dönme gördüyseniz söyleyin bilelim. Şöyle şurayı da dövüyorum. Çok hızlı orman dönüyor lan. Bütün ormancılardan daha hızlı orman dönüyor. Bu ne böyle? Alın abi oynayın, lig atlayın. Çok net söylüyorum bak. Alın oynayıp lig atlayın. O kadar güçlü. O kadar güçlü. İlk W ile başladık ama ilk olarak E'yi fullüyoruz. Keşke şeye saklasaydım ya, Scuttle'a. Çok güzel. Skorla çalmaya çalışabilirdim de hiç istemedim. Hex Flash girdiğim için flash'ımı kullanmaktan çekinmiyorum arkadaşlar. Gerektiğinde flash'ımızı kullanıyoruz. Ya Smite'ı bunun da yokmuş da çaldı yine de. Ben bu birebiri çok rahat kazanırım bu arada. Kanka buna bir öpücük. Ah lan. Ultim olsaydı var ya keserdik. Scuttle kaçmasaydı bizdeydi arkadaşlar. Yampiri'yi verdiğimiz için biraz ora sıkıntı oldu. Şöyle açıp ben bunu darlayacağım. Buradaki şeyi çünkü zaten aldım. Okey. Gel lan. Vallahi elim kaydı. Gördünüz abi, elim kaydı. <laughs> Hemen şunu da keselim, üste gidelim. Ultim var. Oraya oynayabiliriz ya. Ora bizim yerimiz.
Abi şunu bir ultisiz kesim, Caitlyn'e ulti saklayacağım. Ya da öl hadi ya, ne yapayım. Of! Lan ona bir tane daha vursak ölecek mi? Miss Fortune bir gel şuna bir tane sektir de ölsün kardeş. Ölmedi mi? Tamam girmeyeceğim ya. Kule altına girecektim de vazgeçtim. Abi şuradan can eriklerini alalım. Twitch zorlarsa bir daha deneyeyim mi Twitch'i? Çok zorlayarak oynuyor ya. Dur bakalım bir. Çok güzel. Ya şu gank potansiyeline baksanız arkadaşlar. Bu gank potansiyeli başka kimde var? Yani mis gibi de gank atıyoruz. Güzel. Base'e atıp üst koridora çıkacağız. Bot lane'e bir daha gideriz. İlk itemimiz Lich Puan arkadaşlar. Direkt Lich Puan. Şunu aslında erkenden alsam ya. Yok ya, direkt Lich Puan abi. Direkt Lich Puan. Go go go. Orman dönmesi süper. Hasarı süper. Daha ne olsun ya. Baksana. Ya solo baron alıyor arkadaşlar. Baron çıktığı anda Nautilus'la solo baron alıyorsunuz. Bu arada en sevdiğim kostüm de bu ya. Astronot var ya, çok tatlı kostüm. Ultim de geldi. O bot lane'e geliyorum. Biz biraz Miss Fortune falan korkak oynuyor gibi geldi de. Yine arkadan saldırsak daha iyi. Tam burada totemleri yok. Tamam, failledik. Sıkıntı yok. Oo, o ne iğrenç ulti öyle. Tamam. Oğlum çalma lan hepsini. Kardeş buna ölmeyin. 3'te 3 attı Garen. Support Garen hepsini çaldı la. Önce bir Garen vursun da ben de şöyle... Tamam, nice. Oğlum bana niye kalmıyor? Hepsi buna gidiyor. Kaça kaç oldu bu? 4-0 oldu lan support Garen. Base'i bastık. Base'i mecbur bastım, canım çok az. Oradan bir skor kalsaydı item bitecekti. Niye böyle oldu? Full assist oynadık. Gir ejdere geliyorum. Garen kanka pokunu çıkartma be. Beyler artık bir kill alabilir miyim? Teşekkür ederim, yemin ederim bak. Çok emek verdim kill almak için, teşekkür ederim. Gel baba ejdere, var mı burada görüşleri? Yok. Siz buna saldırın. Siz ejdere saldırın abi. Alamete gidiyorum arkadaşlar. O alamet alıyor çünkü.
Tamam, bunu çalmaya çalışacağım. Şey de burada, Morde de burada. Onu görmeyiniz. Ben bu arada hayatımda ilk defa şeyde Wild Rift'te Nautilus oynuyorum arkadaşlar. O NT denedik, olmadı. Gel kardeş, sen bana mı geldin? Gel. Bir düz vuruş. Lan onu yemesem var ya. Onu yemesem. Neyse, sıkıntı yok. Abi ebedi küre nerede? Ben ikinci item ebedi küre çıkmak istiyorum. Şöyle ebedi küreyi de önerelim. Ya bu gücü %100 skor katkısıyla oynuyoruz dakika 6'da arkadaşlar. Bu kolay bir şey değil. Kahramanın aslında ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Geri Garen, geri geleceğim kankam, geri. Bir support itemi alsaydın iyi olurdu ama bizim ADC'yi de geri düşürmezdin kardeş. Ha yo, Nasus support. Garen ben geçerim demiş ama. Allah Allah, ne oluyor oğlum öyle? Anlamadım ben ne yaptıklarını. Değişim yapmışlar da nasıl değişim oğlum? Gideceğiz oraya arkadaşlar, bekleyin. Şöyle bir ormanımızı dönelim hele bir. Kule altı mı girdiniz lan? Aha. Ya abi. Tamam. Ya arkadaşlar ben vallahi iyi çapa atıyorum da yanlış bilmiyorsam hayatımda ya ilk defa ya ikinci defa Nautilus oynuyorum şeyde. Tam bozduk onu. Keseriz kanka, dur acele etme. Koridoru bu tarafa getirsen. Tutturdular. Ha, ölmedim. Lux'ın ultisi yok değil mi? Arap tamam. Base base base. Şuradan base.
Çağırdı.
Helal takım. Abi onu da kestiniz orada. Onu da kestiniz orada. Hadi takım, hadi takım, hadi takım. Şuradan aşağı doğru uçtuk bakalım. Bu arada bensiz bir kill aldılar. %100 skor katkımı bozdular benim. Korkuyu salmışız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oğlum bu nasıl hasar? Bu nasıl hasar böyle? Oha! Bir de abi Kayn ha. Gölgede değil, Darkin Kayn'e vuruyorum ben bu hasarı. Kardeş sen neysin Nautilus'cum yavrum? Vallahi sen nesin böyle? Buraya bir yardım var mı? Kurtlarımızı alalım, base basalım. Ebedi küre bitti, sonra direkt Rabadon. Sonra hemen Rabadon'u cebime koyacağım.
Bu skor da bize yazar. Ya beni ikidir Morde kesiyor ve ikidir çok free kesiyor. Oğlum takım biraz oynayın la. Şu maçı kaybetmeyelim. Kızarım harbiden kaybedersek size. Ama Morde sen benim düşmanımsın. 3-1-3 gidiyor, onu düşürmesi lazım. Ya Nasus kanka at şu W'ni kes o adamı ya. Hadi kardeş helal. Geldim sana, onu da düşürdük oğlum. Öne geçmesin boş yere. Biz inanılmaz oğlum, böyle bir hasar yok ya. Yemin ederim böyle bir hasar yok. Birebir de şu an hepsini keserim. Morde'yi bilmiyorum. Bir tek Morde ile bir birebir kalamadık doğru düzgün. Hex sıçra çok önemli. Ben bu arada şeyleri göstermedim. Durun lan, unutuyordum. Ayağa çabuk giriyorum arkadaşlar. İlk vuruşu çok hızlı yapabilmek için. Çünkü biliyorsunuz ki düz vuruş rakibi stunlıyor. İlk vuruş elimizden hızlı çıkartalım diye. Ayağa çabuk girdim. Savaşmayın bir abi. Takım çok satıyor la. Yeminle takım çok satıyor. Burada da rakibin şey yok. Aha. Tamam hadi gidin lan. Bir şey yapmayacağım size. Tık tık. Buna bir de Nashor mu çıksaydım ki la? Şeyimiz artardı, saldırı hızımız. Okey, hepsi orada arkadaşlar. Şurada bir ejder hemen. Ejder alma hızına bakar mısınız abi Çar'ın? Çar'ın ejder alma hızına bakar mısınız? Kardeş vermem onu sana. O ejder benim. Güzel. Aha gel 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 gel. Burada totemleri yok, gelin ya. Ohoho! Bebeğim gibi hasara bak. Kırılganlara tek atmaca kardeşim. Ahri çık, öpücük tuttursam ben de geleceğim. Gelmeyeceğim kanka, çok kişiler. Ultim olsa buraya iyi oynarız. Ben yanımda dur da düz vuruşla stunlayayım ben bunu. Bay bay. Canım yine az ama şu morda beni... Yetişin abi ona, kestiniz onu. 1, 2, 3. Yat aşağı. Düşmanım la, onu bir ben kesemedim ya. Garen çok zorladın. Gelemiyoruz. Belki ölür. Çok az canı kaldı. Bence zorlamayın abi. Niye zorluyorsunuz ki? Çıkın reset alalım. Uf, Rabadon bitti. Geri gelelim. Bu benim Rabadonsuz halim. Canım full olsa ben size Baron'u nasıl aldığımı gösterirdim arkadaşlar. Şu an yani bu canla alamam. Baron'u ilk doğduğu saniyede alıyor. Base atan da rakip şu Baron'a gelmeden ben hemen geri geleyim. Oğlum Rabadon bit...
Bu adam tehlike. Base'i bastım, bir totem motem yok mu şey ya? Barona bir totem iyi olur. Oraya geçersem vuracağım kafana. Bir bırak gidip Rabadon'umu alayım işte ya. Kanka barona saldır da bir reset almam lazım. Canımı fullemem lazım. Bir savaşmayın, ben atacağım base. Savaşırlarsa da yapacak bir şey yok. Yani yapmayın oğlum la. Stunladım. Ya vurdu. 3 kere öldüm. Üçünde de bunu öldüm. Beni bir tut bırakın da bir. Bak bitti, şey de bitti. Kafalarına vuracağım şimdi. Rabadon da bitti ya. 3 kere öldük. Üçünde Morde kestim. Morde'nin 5 kilo var. 3'ü biziz. Hasmımız da arkadaşlar. Hasmıma bir şey yapamıyorum. Onun dışındaki herkesi rahat rahat kesiyorum. Ben gidip alacağım baron. Siz bir sakin olun dostlar. Şimdi ruh yiyeni alacağız. Solo baron yapıyor. Bir sakin olun la, alacağım. Bana yaklaşmayın yeter. Rakip gelirse sıkıntı yaşarım çünkü. Oğlum bu ne hasar la böyle. Arkadaşlar vallahi şaka yani, bir yana çok abartı, çok abartı. Garen ama çıkarsın hadi kankam. Çıkamadı tabii ki. Ölsün, ne yapayım. Red'i aldım. Oha, bu nasıl hasar? Bu nasıl hasar? Bay bay. Of. Morde gel buraya. Oğlum duvara sapladık şeyi. Ya. Abi Morde'yi kesmeye çalıştıkça maçı satıyorum. Yine ölmedi Morde. Sen ne kadar şanslı bir insansın ya. Neyi eksik yapıyoruz takım? Aa, 1-7 ADC'miz varmış, o eksikmiş. <laughs> Taşırız taşırız. Ya gördüğünüz gibi abi Morde dışındaki herkesi tekliyorum. Morde ile yıldızımız bir türlü uyuşmadı. Vallahi 4 kere öldük. Bu sefer de Morde kesti. Yok. Bu sefer Morde yüzünden öldük ama en azından Morde kesmedi. Ya bir gitsem de barona solo aldığımı size göstersem. Rakip sürekli savaşıyor. Ama ruh da çıktı. Ruh ruh ruh. Oğlum ejder ruhu. Bizimkiler 3 totem atmıyor arkadaşlar. Totem atmak da lazım da. Tarayıcıyı da mecbur alıyorum. Tamam, ben şeye gideceğim.
Hayatımdaki ilk Nautilus maçını yenilmeyeyim lütfen ya. Bu arada vallahi ilk defa oynuyorum arkadaşlar.
Takımından biri katledildi. Barona saldırı.
Heh, Morde de yukarı gitti. Çok güzel. Baron'u aldım. Şimdi izleyin arkadaşlar. Alma hızıma da dikkat edin ha. Baron'u alma hızıma da dikkat edin. Tamam, rakibin burada görüşü yok. Şeye dönüşmeyelim de. Dönüştüm mü la? Arkadaşlar şunu hiçbir ormancı yapamıyor ha.
Baron Nashor'u katletti.
Şunu hiçbir ormancı yapamıyor, haberiniz olsun. Güzel. Abi ama yani takımın biraz fazla sanki zorluyor savaşı falan ya.
Seriye bağladı.
Vallahi yani gereksiz zorluyorsunuz oğlum. Baron aldığımı görüyorsunuz. Hala bu verdiğiniz neyin savaşı ya? Şu hasara bakar mısınız? Garen sadece benden kill çalıyor. O önemli değil de düzgün oynasınlar bana yeter abi. Of oğlum, Twitch'e falan kırılganlara yok ediyorum yani. Bu nasıl bir tek atış? Ben şu an inanılmaz şaşkınım bu hasara arkadaşlar. Harbiden normal bir hasar değil bu. Morde buralardaysan bana gelme ya. Buralardaysan bana gelme kardeş. Koridor itiyorum arkadaşlar. Kimse koridor itmediği için. Bir de ilk yani bilgisayarda evet Morde oynadım da burada ilk de Morde diyorum ya, her şey birbirine girdi. Nautilus oynadım da burada ilk defa oynuyorum. Ve şaşkınlık içinde izliyorum abi. Caitlyn gel buraya. Caitlyn buradan yürüyeceksin, gel.
Buraya kadar.
Şimdi size ben bir Caitlyn'de gücümü göstereyim. Burada mısın? Ulti falan at. Bak ikinci skill'im basılı değil ha. Yani ikinci skill'i basmayı unutmuşum arkadaşlar. Tek attıran şeyimiz bu çünkü. Bu olmadan tek atamayız. Bu daha bir de buff yedi ya herhalde Nautilus. Nautilus'u ben hep yanlış söylemişimdir. Herhalde tam söyleşi Nautilus değil.
Takımından biri katledildi.
Oha! Oha! Kadim çıktı la.
Kadim ejderhaya
Kadimi de tek alırım da çok riskli, birinin gelmesi lazım.
yerle bir oldu.
Baba şunu sat bir. Dur lan lan dur. Tamam şimdi koş. Oğlum şuna şuna.
Rakibin kule kadim ejderhaya sal.
Bizim takım ne yapıyor buralarda la?
Ejderhaya
Kankam kurtları dönüyor. Biri bilmem ne yapıyor. Bak rakip alıyor. Adama Malmortius çıkartmışız.
Arkadaşlar direkt ultiyi de bastım. Sebebini biliyorsunuz. Adam ormancı yani. Uf. Şu Morde'yi kesebilecek var mı?
Takımından biri katledildi.
<laughs> Morde gel lan buraya. Yat lan. Şükürler olsun abi, kesebildim Morde'yi. Hadi hadi yetiş. Yetiş lan. Tamam gitmeyeceğim. Gitsem bir düz vuruş atsam ölürdü de. Tak. <laughs>
Kulesi yerle bir oldu.
Ha, bitirebiliyorsak bitirelim diyeceğim. Herhalde bitiremedik. Of oğlum 3. skill atmama bile gerek kalmıyor ki. Bu neyin hasarı böyle ya? Tamam iyi ki tutmadı arkadaşlar, tutsa ölürdük. Bir baron ya. Bitiremiyoruz ki, takım gelmiyor. Ben anlamıyorum abi. Kazandırtmak için bir yerlerimi yırtıyorum da. Kanka şunu keser misin? Barona girer misiniz arkadaşlar? Kanka saldır ya gel. Miss Fortune gel. Allah belanızı vermesin. Bak canım az zaten. Gelin şuraya. Tamam. Girin la barona. Abi ben almazsam kimse almayacak. Şu baronu bir alalım. Dediğim gibi tek bile alabiliyoruz yani. O yüzden diyorum Nautilus'u alın, lig atlayın arkadaşlar. Çünkü takım gelmediğinde bile çok güçlüsünüz. Baronu başka neyle alacaksın takım gelmezse? Oğlum hasara bak. Bozuk lan bu, hile. Özür dilerim. Öldüm öldüm.
Rakip ikiledi.
Vuramadım ki hiç ya. Abi ne kadar çapa kaçırdım ya. Ne kadar çapa kaçırdım ya. Orada dedim Caitlyn'e ulti attım. Onlara gideyim, bir havada stun mutan yedim, bir şey oldu. Oğlum bak Baron'u alıyoruz. Kadim'i alıyoruz. Vallahi kazanamazsak ağlarım. 21 kill ne lan? <laughs> Çok zevk. İnanılmaz zevk alıyorum. Yenilmek istemiyorum. İlk maçın Nautilus'te yenilmeyeyim diye ama çok da zevk de alıyorum. Garen. AFK mısın oğlum? Gel tut şurayı. Tank değil misin? Tanksın.
Baba bak. Miss Fortune'a Caitlyn'e tek atarım. Miss Fortune bizden. O da tek yiyor hep. Caitlyn'e tek atarım. Twitch'e tek atarım. Lux'a tek atarım. Bunların hepsi tek yer. Tek dediğim iki skill ha.
Geliyorum.
Onu yemeyelim. Garen çık kanka bizle oyna. Kadime de az kaldı bu arada ha. 3 vuruşta mavi alıyor. Dur kanka, dur kanka. Dur kankam.
Rakip katledildi.
<laughs>
Katletti. Bir rakibi katletti. Rakip durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Tamam hadi buna geleyim ya. Baş düşmanım gel buraya. Lan tam duvara tutunup sana ulti atacaktım ya.
Katledildi.
Lan nasıl geçmedi Hex sıçradı ya yan tarafa. Kazandık bu arada. Çok vuruyor arkadaş. <laughs> Oğlum bu ne? Ben hayatımda yeminle bu kadar bozuk bir şey oynamadım arkadaşlar. Ben yemin ederim yani Wild Rift ilk çıktığı günden beri oynuyorum. Bilemiyorum, bu kadar bozuk, bu kadar güçlü, tek başına baron alıyor. Alayına tek atıyor yani. 24 kill. %31. %31 <laughs> hasar. Yani böyle bir şey gördünüz mü siz daha önce? Ben ciddi soruyorum. Bu arada taşınması zor bir takımdı abi. Leş gibi bir baron lane. Yani 3-8 iğrenç bir Nasus. 3-9 iğrenç bir ADC. 7-10 kötü bir mid. Allah'tan o da Garen nerede kastı? Oyunun başına gittik. 4 kill mi 5 kill mi aldı da Allah'tan tank kastı abi. Garen tank kasmasaydı yine problemdi. Ve de tek atan bir Nautilus. Nautilus muydu? Nautilus. Nautilus. Evet. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öptüm. Bundan daha güçlü bir şey görmedim ben. Bay bay. Hemen lig atlayabilirsiniz bu arada Nautilus'la. Alın alın yükselin ligleri. Kaçtım ben.